İsim sıfat meselesi. İsim sıfat meselesi en önemli meselelerden bir tanesidir. Kişi Rabbini gereği gibi tanımazsa, kardeşler, gereği gibi kulluk edemez. Sen diyorsun ki Allah Azze ve Celle istiva etmez. Allah Azze ve Celle'nin eli yoktur. Elden kasıt kudrettir. Ondan sonra Allah Azze ve Celle'nin işte şu sıfatı yoktur, bu sıfatı yoktur. Öyle olunca ne oluyor? Sen Rabbini gereği gibi takdir edemiyorsun. Gereği gibi takdir edemediğin zaman da gereği gibi değerlendiremiyorsun, iman edemiyorsun. Mesela öyle bir Allah'tan bahsediyorlar ki o Allah ne yerdedir, ne göktedir, yani ne sağdadır, ne soldadır. Yani öyle bir şey anlatıyorlar ki yani yok. Yok yani. Boş bir şeyden bahsediyorlar. Ya kardeşim, Allah Azze ve Celle sıfatlarından bahsetmiş. Sen onun sıfatlarını ona nispet etmekle kötü bir şey yapmazsın. Sen Allah'ın sıfatlarını ona nispet ederek onun sözünü ona nispet etmiş oluyorsun. Bu kadar basit ya. Üzerine bir şey eklemeyeceksin, korkma.